Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel lastik modelinin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi. Lastik olarak da kullanabilirsiniz, model olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde lastikte harika durdu. Bu şekilde ilerleyip model olarak da kullanabilirsiniz. Modelde de harika durabilecek bir model. Şu şekilde baktığımızda. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Her iki tarafında kullanabileceğiniz bir model aslında. Hiçbir farkı yok. Gördüğünüz gibi. Alize'nin simli ipini kullandım şu şekilde. Ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Çünkü ipimi ikiye katladığım için 3,5 numaralı şiş kullandım. Bu lastik modelim için 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra direkt başlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor demiştim. İlmeklerimi atarak başlıyorum. 3, 4. Bu bir tane modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu ikinci modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu üçüncü modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu da dördüncü modelim için. 4 model olarak göstereceğim. 2 tane de kenarlar için atıyorum. 1, 2. Bu şekilde attıktan sonra hemen dönüyoruz ve yapılışına başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra hemen modelime başlıyorum. Şu şekilde içten batarak bir tane düz örüyorum. Daha sonra arkadan alarak ikincisini bu şekilde düz olarak örüyorum. Üçüncüsünü de aynı şekilde içten batarak düz olarak örüyorum. Daha sonra dördüncüsünde içten batıp ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde birincisini yapmış olduk. Devam ediyorum. İkincisine geçiyorum. Birincisini ne yapıyorduk? İçten batıyorum, düz örüyorum. İkincisine geldiğimde arkadan batıp düz örüyoruz. Şu şekilde. Üçüncüsünde aynı şekilde içten batıyorum, düz örüyorum. Dördüncüyü de içten batarak ters olarak örüyoruz.
İkinci modelimizi de yapmış olduk bu şekilde. Devam ediyoruz. Üçüncüyü de aynı şekilde yapıyoruz. İçten battım, bir tane düz ördüm. İkinciyi arkadan batarak düz olarak örüyoruz. Üçüncüyü tekrar içten batıp düz örüyoruz. Dördüncüye geldiğimizde içten batarak ters olarak örüyoruz. Bu şekilde üçüncüyü de yaptık. Devam ediyorum dördüncüyle. İçten battım, düz ördüm. İkinciyi şu şekilde arkadan batıp düz örüyorum. Üçüncüyü de içten batarak düz ördüm. Dördüncüye geldiğimizde ne yapıyoruz? İçten batıp ters olarak örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Dönüyoruz. Döndükten sonra kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra ne yapıyorum? İlkini içten batıyorum, düz örüyorum. İkincisini arkadan batıp düz olarak örüyorum. Üçüncüsünü tekrar içten batarak düz örüyorum. Dördüncüye geldiğimde dördüncüyü de içten batıp ters olarak örüyoruz. Yani önde ve arkada hep aynı şekilde örgümüzü yapıyoruz. Birinci ilmeğimizi düz örüyoruz. İçten batıp ikincisini arkadan batarak düz örüyoruz. Üçüncüsünü tekrar aynı şekilde içten batarak düz örüyoruz. Dördüncüyü de ipimizi öne alıp içten batarak ters olarak örüyoruz. İçten battım, düz ördüm. Arkadan batıyorum, düz örüyorum. Tekrar aynı şekilde içten battım, düz ördüm. İpimi öne aldım. Ters olarak ördüm. Bu şekilde düzümü ördüm. İçten batarak ikincisini arkadan batarak düz örüyoruz. Üçüncüsünü bu şekilde. Dördüncüsünü de içten batıp ters örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Evet. Hep bu şekilde ilerliyor. Arkada ve önde hepsini hep aynı şekilde ilerliyoruz. Bu sırayı da tekrar göstereyim daha anlaşılır olabilmesi açısından. Kenardaki ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra ne yapıyoruz? İlkine şu şekilde içten batıp düz olarak örüyoruz. Daha sonra ikincisine arkadan batarak ters olarak örüyoruz. Üçüncüsüne de aynı şekilde tekrar içten batıp düz örüyoruz. Dördüncüye geldiğimizde ipimizi öne alıp içten batarak ters olarak örüyoruz. İlkine içten battık, düz ördük. İkincisine arkadan batarak düz örüyoruz. Üçüncümüzü de bir ve üçüncüyü aynı şekilde örüyoruz. İkinciyi arkadan alarak örüyoruz. Dördüncüyü de ters olarak örüyoruz içten batarak.
Düzümüzü ördük, içten battık. Arkadan batarak düz ördük. Tekrar aynı şekilde ördük birinciyle. Dördüncüyü de içten batarak bu şekilde ördük. Düzümüzü örüyoruz. Arkadan battık, düz ördük. İçten batıyoruz. Ters. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde ilerliyoruz. Hiçbir farklılığı yok. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra ne yapıyorduk? İçten batıyoruz, düz örüyoruz. Burada ters geliyor ama ters örmüyoruz. Ne yapıyoruz? İkinci ilmeğimizi hep bu şekilde örüyoruz. Ön ve arkada. Hiç karıştırmadan hep aynı şekilde ilerliyoruz. İkincimize arkadan batarak düz örüyoruz. Üçüncüye tekrar ters olduğu halde gördüğünüz gibi içten batarak düz olarak örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Dördüncüye de bu şekilde ters olarak örüyoruz. Yani her iki tarafta da aynı şekilde ördüğümüz bir model. Bu şekilde tersine düzüne bakmaksızın sıramızın, yani gösterdiğim şekilde ördükten sonra modelimiz ortaya çıkıyor. İlk ilmeğimizi içten batarak düz örüyoruz. İkincisine arkadan batarak düz örüyoruz. Üçüncüsüne tekrar içten batarak düz örüyoruz. Dördüncü ilmeğimize geldiğimizde de ters olarak örüyoruz içten batarak. Gördüğünüz gibi ters geldi ama düz olarak örüyoruz. Modelimiz bu şekilde oluşması açısından bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Yapımı da oldukça zevkli. Dilerseniz bu şekilde model olarak ilerletebilirsiniz. Model olarak yapabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde lastik olarak da kullanabilirsiniz. Her iki şekilde de harika duran bir model gördüğünüz gibi. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.